Yıldırım Bayezid, Kosova Savaşı'ndan sonra hükümdar olur olmaz bir yıl içerisinde Anadolu beyliklerini ülkesine kattı. O, o kadar hızlı ve şiddetli hareket ediyordu ki Eflak Voyvodası Mirçe'yi diz çöktürdü. Bulgar Kralı Şişman'ı idam ederek ülkesine kattı. Macar Kralı Sigismund'un yönetimindeki Haçlıları Niğbolu'da adeta rezil etti. İstanbul'u abluk altına aldı. Şöhreti en uzak ülkelerde bile konuşulur olmuştu. Memlüklere ait Malatya ve Elbistan'ı, Timur'un egemenlik alanı saydığı Erzincan'ı ele geçirmesiyle hükmü Fırat'tan Tuna'ya uzanırken bu yaptığı bir yandan Timur'a bir yandan da Memlüklere meydan okumaydı. Cengiz Han'ın varisi olma iddiasıyla genişleyen Timur, Bayezid'in Anadolu'ya egemen olmasını ve yerel beylerin yok edilmesini doğru bulmuyor, İlhanlılar döneminden gelen alışkanlığıyla Bayezid'e uç beyi muamelesi yapıyordu. Mektuplaşmalardaki sert konuşmalar, Erzincan meselesi ve Bayezid'e sığınan beylerin Timur'a teslim edilmemesiyle Ankara Savaşı kaçınılmaz olmuştu. Timur, Ankara Savaşı'nda Bayezid'in vasallarından kurduğu ve henüz oturmamış ordusunu neredeyse yok etti. Bozgunu gören şehzadeler savaş meydanını bir bir terk etmeye başladı. Yıldırım Bayezid'in yedi oğlu vardı. En büyük oğlu Şehzade Ertuğrul, Kadı Burhanettin ile yapılan kırk Dilim Savaşı'nda şehit olmuştu. Ankara Savaşı'nda yanında Şehzade Süleyman, İsa Çelebi, Şehzade Musa, Mustafa Çelebi ve Mehmet Çelebi vardı. Şehzade Kasım yaşı küçük olduğu için Bursa'da kalmıştı. Savaş meydanını ilk terk eden en büyük oğul Süleyman Çelebi oldu. Vezir-i Azam Çandarlı Ali Paşa, Subaşı Eyne Bey ve Yeniçeri Ağası Hasan Ağa ile birlikte hızla Bursa'ya geldi. Kardeşleri Kasım ve Fatıma Sultan'ı buradaki devlet hazinesini ve arşivini alarak Gemlik'ten bir gemiyle Anadolu Hisarı'na geçti. Abisinin kaçtığını gören diğer kardeş İsa Çelebi de meydanı terk ederek Balıkesir taraflarına çekildi. Burada saklandıktan sonra Marmara'nın güneyinde hakimiyet sağladı. Mehmet Çelebi savaş alanını terk ettikten sonra bir süre Bolu mağaralarında saklandı, ardından valilik yaptığı Amasya bölgesine geçti. Şehzade Musa, Mustafa Çelebi ve Yıldırım Bayezid Timur'a esir düşmüştü.
Timur, Ankara Savaşı'ndan sonra kaçan şehzadelerin yakalanması emrini verdi. Anadolu'nun içlerine ordular gönderdi. Kütahya Sivrihisar civarına geldiğinde Yıldırım Bayezid'in tüm vasal devletleri, Doğu Roma, Anadolu'daki diğer beyler Timur'a elçiler göndererek bağlılıklarını bildirdiler, hediyeler sundular. Timur da Bayezid'in ortadan kaldırdığı tüm beylere yarlıklar vererek egemenliklerini tanıdı. Özellikle Karamanoğlu'na Sivrihisar ve Beypazarı'nı, İsfendiyar'a, Kastamonu, Çankırı ve Kalecik'i bağışladı. Timur, şehzade ve kumandanlarına Anadolu'nun çeşitli yerlerini kışlak olarak verdi. Kendisi de İzmir'e yakın Tire'de kışlamaya gitti. Anadolu Hisarı'nda bir kısım toprakları Doğu Roma'ya bırakmak kaydıyla anlaşan Süleyman önce Gelibolu'ya geçti. Burada İmparator Manuel ile Gelibolu Antlaşması'nı imzaladı. bin dört yüz üçte imzalanan bu antlaşmayla Gebze'ye kadar olan sahil, Karadeniz sahillerinden bazı yerler, Teselya ve Selanik Doğu Roma'ya bırakıldı. Doğu Roma'nın vermesi gereken haraç kaldırıldı. Süleyman, kardeşleri Fatma Sultan'ı ve Kasım'ı rehin olarak Doğu Roma'ya gönderdi. Güvenle Rumeli'ye geçen Süleyman Edirne'ye ulaştı. Eflak Voyvodası Mirçe'nin Tuna'da işgal ettiği toprakları tanıdı. Venedik ve Ceneviz'den alınan toprakların bir kısmı iade edilirken bir kısmına vergi indirimi geldi. Bunların karşılığında eğer Timur Rumeli'ye geçecek olursa taraflar Süleyman Çelebi'yi destekleyecekti. Manuel vasallık statüsünden kurtulunca birinci Bayezid tarafından İstanbul'da kurulan Türk mahallesini dağıtıp inşa ettirdiği camiyi de yıktırdı. Yıldırım Bayezid'in esir düşmesi Doğu Roma'da sevinçle kutlanırken İmparator Timur'a bağlılık yeminleri ediyor, ona kul olmaya hazır olduğunu bildiriyordu. Timur, İzmir'i Hristiyanların elinden almaya ve Yıldırım'ın yedi yıl kuşatıp başaramadığı işi kendisi yapmaya karar verdi. Timur'un gazileri İzmir surlarına öyle şiddetle taarruz ettiler ki kaleye yardıma gelen Haçlı gemileri cesaret edip de kaleye yaklaşamadı. İzmir on gün süren kuşatmanın ardından düştü. İsa Çelebi, Mehmet Çelebi ve Süleyman Çelebi Anadolu'da birliği sağlayacak ve Timur'a karşı gelecek durumda değillerdi. Elçileriyle birlikte Timur'a bağlılıklarını sundular, değerli hediyeler gönderdiler. Timur, üç Osmanlı şehzadesini bulundukları yere hükümdar olarak tayin etti. Başlangıçta Süleyman Edirne'ye, İsa Bursa'ya ve Mehmet Amasya civarına hakim olduğunda aralarında mücadele başlamamıştı. Hatta Mehmet Çelebi abisine bağlılığını bildirmiş ve değerli hediyeler göndermişti. Bayezid'in devlet adamlarının Süleyman'ın yanında olması ona büyük bir avantaj sağlıyordu. Eski Türk geleneğine göre hükümdarın çocuklarından her biri babasının yerine geçme hakkına sahipti. Süleyman ulu otoriteyi temsil etse de yaşça büyüklük bağlayıcı değildi. Halk ise savaşı Allah'ın işareti olarak kazanan tarafı destekleyecekti.
Çelebi Mehmed bin üç yüz seksen altı seksen yedide Edirne'de dünyaya geldi. Annesi Germiyan Bey Süleyman Şah'ın kızı olan Devlet Hatun'dur. Çocukluğu Bursa'da geçen Çelebi, Haziran bin üç yüz doksan dokuzda Amasya, Tokat ve Sivas'ı içine alan bölgeye vali olarak gönderildi. Ankara Savaşı'ndan sonra valilik yaptığı bölgeye tekrar geldi. Timur tarafından Kütahya'ya çağrıldı ama gitmedi. Bağlılığını bildiren sözler ve hediyeler gönderdi. Babası hayattayken onu kurtarmaya çalışmasından dolayı Timur'un gazabından korkuyordu. Mehmet Çelebi'nin hükümdarlığa ulaşması hiç de kolay olmayacaktı. Venedikler Rumeli'de Süleyman Çelebi'ye, Anadolu'da ise İsa Çelebi'ye elçi gönderiyordu. Mehmet Çelebi Amasya ve Tokat civarına vardığında Türkmen grupları ile mücadele etti. İlk Gazi Beyliğin yani Danışmentlerin kurulduğu bu bölgede gaza ruhu hala canlıydı. Samsun, Niksar, Tokat ve Sivas civarında bulunan Kara Devlet Şah, İnaloğlu, Gözleroğlu, Köpekoğlu, Mezit Bey, Kubadoğlu, Taşanoğulları gibi Türkmen beylerine Timur kendi topraklarını iade etmişti. Mehmet Çelebi bin dört yüz üç yılında hepsini mağlup ederek hükmünü kabul ettirdi. Asker sayısı ve devlet imkanları bakımından diğer kardeşlerine göre en zayıf görülen Mehmet Çelebi, zekası, azmi ve diplomatik girişimleriyle kardeşlerini bir bir alt edecekti. on beş yaşını henüz geçmesine rağmen Çelebi Mehmed ne Musa Çelebi ve babası gibi sert, ne İsa Çelebi gibi talihsiz, ne de büyük abisi Süleyman gibi yumuşak ve eğlenceye düşkündü. Timur Akşehir'e döndüğünde Bayezid'in ölüm haberini aldı ve oldukça üzüldü. Timur Musa'yı bağışladı, ona hilat, kemer ve kılıç sunarak Bursa'yı verdi. Babasının naaşını Bursa'ya götürüp defnetmesine müsaade etti. Timur, Anadolu ve Rumeli'ye diz çöktürdükten sonra topladığı ganimetleriyle birlikte Semerkand'a dönmeye karar verdi. Musa'nın Bursa'ya hareket etmesi ve Timur'un Anadolu'dan çekilmeye başlamasıyla kanlı yıllar başlıyordu. Candar, Karaman, Germiyan, Saruhan ve Aydın beyleri Osmanlı şehzadelerinin mücadelesine taraf olarak bizzat katıldılar. İsa ve Mehmet Çelebiler abileri Süleyman'ı hükümdar olarak tanıyorlardı. Süleyman ise büyük kardeşi İsa'yı Anadolu'nun hakimi görüyordu. Kardeşler arasındaki ilk mücadele Musa Çelebi'nin Bursa'ya girmesiyle başladı. Musa Çelebi'nin Timur'dan aldığı al damgalı yarlık İsa'yı korkutmuştu. İsa Çelebi yenilerek Balıkesir'e geri çekildi. Orada güçlenip tekrar Bursa'ya geldikten sonra Musa Çelebi'yi mağlup etti. Musa Çelebi önce Kütahya'ya, ardından Karaman'a sığındı.
Mehmed Çelebi Bursa'yı ele geçiren İsa Çelebi'ye haber göndererek Anadolu'yu birlikte yönetme yetkisi önerisinde bulundu. Bu öneriyi İsa Çelebi'nin kabul etmemesinin nedeni tekrar canlanan Anadolu beylikleriyle uğraşacak olması ve büyük kardeş olduğu için yönetim hakkının kendisinde olduğunu düşünmesiydi. Mehmed Çelebi Bursa yakınlarına kadar geldi. İsa Çelebi ile Uluabat Gölü civarında muharebeye tutuştular. İsa Çelebi mağlup olduktan sonra Gemlik'ten bir gemiyle İstanbul'a sığındı. Mehmed Çelebi bin dört yüz dört yılında Bursa'ya girerek hükümdarlığını ilan etti. Halk onu sultan olarak karşıladı. Doğu Roma güçsüz olan şehzadeyi destekleyerek Osmanlı'nın bir bütün hale gelmesini istemiyordu. Süleyman kardeşi İsa'nın mağlup olmasına oldukça şaşırdı ve Manuel'den İsa'yı istedi. Onun isteğiyle İsa Edirne'ye getirildi. Süleyman ona bir ordu vererek Bursa'yı almaya gönderdi. O Gelibolu'dan geçerek Karesi beylerini kendisine bağladı. Beypazarı dolaylarına kadar gelip Mehmed Çelebi'ye misafir olarak geldiğini bildirdi. Karaman iline inse de mağlup olarak geri çekildi. Bursa'ya girmek istedi. Kaleye alınmayınca şehri yakmaya başladı. Mehmed Çelebi derhal üç bin kişilik kuvveti Bursa'ya gönderdi. on bin askeri bulunan İsa Çelebi yine mağlup olarak bu sefer Kastamonu'ya sığındı. Timur tarafında savaşan İsfendiyar Bey tarafından iyi karşılandı. İsfendiyar Bey'in desteklediği ordusuyla Ankara üzerine harekete geçtiğinde Gerede yakınlarında tekrar mağlup oldu. Bizzat Mehmed Çelebi'nin üzerine geldiğini haber alınca İzmir'e hakim olan ve giderek güçlenen İzmiroğlu Cüneyt Bey'den yardım istedi. İsa Çelebi, İzmir, Aydın, Saruhan, Teke ve Menteşe beylerinin desteklediği yirmi bin kişilik ordusuyla üzerine gelen Mehmed Çelebi'yi karşıladı. Aralarında geçen muharebede İsa Çelebi dördüncü kez mağlup olarak bu sefer son çare olarak Karaman'a sığınmak istedi. Mehmed Çelebi ile dost kalmak isteyen Karamanlılar tarafından bu öneri kabul edilmedi. İsa Çelebi bin dört yüz altı yılında Eskişehir yakınlarındayken bir hamamda yakalanarak boğduruldu. Menteşe ve Aydın beyleri Mehmet'in hükmünü ve üstünlüğünü tanıdılar. Gelişmeleri yakından takip eden ve Mehmed Çelebi'nin Anadolu'ya tek başına hakim olmasını istemeyen Süleyman Çelebi, Gelibolu üzerinden geçerek Bursa'ya geldi. Daha sonra İzmir'e geçerek Cüneyt Bey'i ele geçirdi. O af diledikten sonra Ohri sancağına atandı. Süleyman Bursa'ya geçtikten sonra Çandarlı Ali Paşa'yı Ankara'ya alması için gönderdi. Ankara Kalesi iyi bir direniş gösterse de ele geçirildi. Süleyman Çelebi, Karamanlı topraklarına ait Sivrihisar'a girse de başarısız olarak geri çekilmek zorunda kaldı. Karamanlılar bu olaylardan sonra Mehmed Çelebi ile işbirliği ve dostluk anlaşmasını tekrar tazelediler.
Mehmet Çelebi'nin beyleri Süleyman ile karşı karşıya gelinmemesini tavsiye ediyordu. Çelebi Mehmet onunla Yenişehir'de karşılaşsa da muharebe olmadan taraflar geri çekilmişti. bin dört yüz altı yılında Venedikliler Süleyman için Türklerin Sultanı unvanını kullanıyordu. Emir Süleyman bin dört yüz altıda Bursa'da babası Bayezid için inşa ettirdiği türbenin kitabesine Arap ve Acem meliklerinin efendisi Büyük Süleyman Han yazdırması onun da kendisini sultan olarak gördüğünü gösterir. Mehmet Çelebi Süleyman'ı tekrar Rumeli'ye geçirmek için kardeşi Musa'yı Karaman'dan istedi. Ona bir miktar asker verdi. Musa Çelebi eğer Rumeli'de beylik ederse Mehmet Çelebi'ye tabi olacaktı. Musa bin dört yüz dokuzda Sinop'tan Rumeli'ye geçti. Onun Karadeniz üzerinden geçmesi Süleyman'ı oldukça şaşırttı. Rumeli'ye geçişler artık Venedik, Ceneviz ve Doğu Roma'nın kontrolünde sağlanıyordu ve onlar Süleyman'ın müttefikleriydi. Eflak Voyvodası Mirçe Musa'yı iyi karşıladı, kızını onunla evlendirdi. Musa Çelebi buradaki Osmanlı uç beylerinin, Rumeli sipahilerinin ve Eflak askerlerinin de kendine katılmasıyla oldukça güçlendi ve harekete geçti. Tuna kıyılarında ve Yanbolu'da Süleyman'ın kuvvetlerini yendi. Süleyman'ın derhal Edirne'ye gelmesiyle Mehmet Çelebi ancak Bursa'ya girebildi. Emir Süleyman ve Musa Çelebi bin dört yüz onda İstanbul yakınları Hasköy'de karşılaştı. Sırpların taraf değiştirmesiyle mağlup olan Musa Eflak'a kaçtı. Yanbolu ve Çirmen ormanlarında çete savaşları yaptı. Gücünü topladıktan sonra tekrar Edirne'ye harekete geçti. Süleyman Çelebi o kadar rahattı ki kendisini içkiye ve eğlenceye kaptırmış, devlet işleriyle uğraşmaz olmuştu. Musa Çelebi başarısız olarak geri çekildikten bir yıl sonra Rumeli beylerinin Süleyman'ı desteklemeye bırakıp kendisini desteklemesiyle Edirne'yi ele geçirdi. Şehirden imparatora sığınmak için kaçan Emir Süleyman yine bin dört yüz onda Düğüncü köyünde yakalanarak öldürüldü. Doğu Roma kroniği Dukas'a göre Musa Çelebi abisini öldürenlere hiddetlenerek onları idam ettirdi. Musa tüm Rumeli topraklarını ele geçirerek beyliğini ilan etti. Babası zamanında Akıncı Beyliği de yapan Musa Çelebi Bayezid'e benziyordu. Sinirli olması, kimseye eyvallahı olmaması babası gibi onun da sonunu getirecekti. Musa Çelebi bu başarısını Mehmet Çelebi'ye de borçluydu ve ona verdiği bir söz vardı. Fakat Edirne'yi ele geçirince onu tanımadı. on yedi Şubat bin dört yüz on bir'de kendi hükümdarlığını ilan etti. Para bastırdı, hutbe okuttu. Uç beylerinden Mihaloğlu'nu Beylerbeyliğine, Şeyh Bedrettin'i Kadı Askerliğe, İbrahim Paşa ve Kör Şahmeli'yi ise vezirliğe getirdi. Sırplar üzerine giderek eskiden kalan intikamını aldı. İsyan eden Bulgarları Vidin'de sindirdi. Onun en büyük arzusu İstanbul'u ele geçirmekti.
Doğu Roma'ya bırakılan Teselya'yı ve Karadeniz sahillerini tekrar eline aldı. bin dört yüz on birde nihayet babası gibi İstanbul'u kuşattı. Süleyman Çelebi'nin Orhan adında bir oğlu vardı. Babasının Şehzade Musa tarafından öldürülmesinden sonra önce Selanik'e gitti, ardından Doğu Roma'ya sığındı. Doğu Roma'da bir süre kaldıktan sonra İstanbul'un kuşatılmasıyla Selanik'e gönderildi. Bu çevrelerde isyan etse de pek bir başarı elde edemedi. Musa Çelebi, Çandarlı İbrahim Paşa'yı Doğu Roma'nın bugüne kadar vermediği vergileri istemek üzere İstanbul'a gönderdi. Musa'nın hareketlerinden rahatsız olan İbrahim Paşa, Manuel ile temasa geçmiş, onu Mehmet Çelebi ile görüşmesi için teşvik etmiştir. Bursa'ya davet edilen İbrahim Paşa aracılığıyla Manuel ile Çelebi arasında bir antlaşma sağlandı. Hem Doğu Roma hem de Mehmet Çelebi Musa'dan kurtulmuş olacaktı. Antlaşmaya göre Mehmet Çelebi Doğu Roma'nın desteğiyle Rumeli'ye geçecek, eğer mağlup olursa Doğu Roma tarafından kabul edilecekti. Kazanırsa da Musa'nın aldığı topraklar geri Manuel'e iade edilecekti. Musa Çelebi bin dört yüz on üç yılı başlarında Sofya'dan Sırbistan'a kadar pek çok kale ve şehri ele geçirdi. Arnavutluğu itaat ettirdi. Selanik'te bulunan Şehzade Orhan üzerine yürüdü. Zor durumda kalan Sırp despotu Mehmet Çelebi'ye elçi göndererek Sırp, Macar ve Bosna güçleriyle Musa'nın üzerine yürüyeceğini, kendisinin de harekete geçmesini istedi. Mehmet Çelebi on beş bin kişilik bir kuvvetle Üsküdar'a geldi. Buradan Doğu Roma'nın gemileriyle askerlerini Rumeli'ye geçirdi. Musa Çelebi bu gelişmeler karşısında İstanbul kuşatmasını bırakarak Edirne'ye doğru çekilmeye başladı. Çatalca'nın kuzeybatısında İnceğiz denilen yerde bin dört yüz on birde yapılan savaşta Osmanlı kaynaklarının ifadesiyle dünyanın kulağını sağır eden bir savaş meydana geldi. Birçok bey Mehmet Çelebi'nin tarafına geçse de Musa ani ve beklenmedik bir baskınla Mehmet Çelebi'yi mağlup etti. O canını zor kurtardı ve İstanbul'a sığındı. Çelebi Mehmet İmparator tarafından gayet iyi karşılandı. İmparatorun gemileriyle Marmara'yı kat etti ve Bursa'ya döndü. Bu dönemde Mehmet Çelebi ile İmparator arasında dostluk ilişkileri gelişmeye devam etti. Musa Çelebi, Süleyman'ı bırakıp yanına gelen beylerin bir gün kendisini de bırakacaklarından oldukça korkuyordu. Kontrolü ele geçirmişken sert mizacı yanındaki adamların ona sırt çevirmesine sebep oldu. Mehmet Çelebi Ankara'da otuz bin kişilik bir ordu kurdu. Yalova'ya gelince dostu ikinci Manuel'e haber gönderdi. Doğu Roma'nın verdiği gemiler ile tekrar Rumeli'ye geçti.
Birçok bey Mehmet Çelebi'ye katılmıştı. O yürüyüşüne devam ederek Edirne Vize yakınlarına kadar geldi. Bir miktar Rum askeri de ona katıldı. Musa Çelebi de Edirne'den çıktı, Meriç'i takip ederek Filibe'ye çekildi. İki kardeşin orduları Sofya'nın güneyinde Çamurluova sahrasında karşılaştı. Musa Çelebi yanında kalan yedi bin kişiyle cesaretle savaştı. Mehmet Çelebi'nin erleri de beyleri için aynı cesaretle vuruşuyordu. Musa Çelebi yaralı olarak kuzeye kaçtı. Bir süre sonra çeltik tarlalarının arkasında onu takip eden Bayezid Paşa ve Yahşi Bey tarafından yakalandı. beş Temmuz bin dört yüz on üçte Mehmet Çelebi'nin yanına getirildi ve boğduruldu. Cenazesi Bursa'ya, babasının mezarının yanına defnedildi. Musa Çelebi kardeşleriyle yaptığı mücadelenin yanında Hristiyanların da korkulu rüyası olmuştu. Saltanat kavgasında tüm şehzadeler Doğu Roma ile anlaşıp onların dostluğunu kazanmaya çalışırken Musa Çelebi onlarla savaşarak İstanbul'u kuşatması şahsi kanaatimce takdiri hak ediyor. Mehmet Çelebi Edirne'ye girerek hükümdarlığını ilan etti. İmparator Şehzade Orhan'ı serbest bırakmıştı. Mehmet Çelebi onu Larissa yakınlarında yakaladı, gözlerine mil çektirerek Bursa'ya gönderdi. Orhan Çelebi bin dört yüz yirmi dokuzda otuz dört yaşındayken salgın bir hastalıktan ötürü hayatını kaybetti. Ankara Savaşı ve Fetret Devri Osmanlı'yı o kadar derinden etkiledi ki bu yaşananlar büyük bir tecrübe olarak sonraki sultanlara rehberlik etti. Timur'un Anadolu seferi daima endişeyle hatırlandı. Yıldırım'ın fetih hareketlerinin sağlıksız bir şekilde geliştiği için Osmanlı uzunca bir süre Doğu Anadolu'dan uzak durdu. Bayezid'in kaybettiği toprakların tekrar geri alınması Yavuz Sultan Selim dönemine kadar sürdü. Bu yüzden sultanlar uygun şartlar oluşmadıkça ve mecbur kalmadıkça savaşa girişmediler. Timur istilasından sonra Osmanlılar Rumeli'yi gerçek yurtları saydılar. Fetret devri dediğimiz dönem artık sona ermişti. Kardeş kanı oluk oluk akmıştı. Mehmet Çelebi'yi bekleyen birbirinden önemli konular vardı.